Bayağıdır göremiyoruz. Bugün can sıkıcı olaylar oldu biliyorsunuz ki Bolu'da, Kartalkaya'da 76 tane vatandaşımızın.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Bununla alakalı bir şey söylemek ister misiniz öncelikle?
Ne diyeyim? Yani bu ihmaller bir ihmal çünkü bu.
Evet.
Çok acı. Yani çok da basit bir şey. Her otelin önceliğinin olması gereken bir şey. Nasıl kaçtı gözden? Bunca zamanda böyle gitti herhalde. Kartal Otel çok eski bir otel.
Evet.
Çok acı, korkunç.
Evet.
Ne?
Efendim, ülkede evinizi kapattığınıza dair şimdi,
Yok ya, ben yalnızca oraya gidip geliyorum. Burada çalışıyorum.
evet.
Orada da böyle bir vakit geçiriyorum kızımla falan. Öyle bir şey yani.
Buradaki evinizi hakikaten kapattınız mı?
Kapattım.
Nerede kalıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Sokaklarda. Nerede kalıyorum? Valla birkaç arkadaşımda kalıyorum. Şimdi Kapadokya'da çalıştığım için işime geldi.
Evet.
Öyle, yok bir yere gitmiyorum ya. Türkiye'm be.
Kiralar yüzünden ne diyeceğim ama.
Yemin ediyorum. Zannediyorlar ki Fransa deyince böyle ha ha falan.
Efendim bir de sosyal medyada her yaptığınız gündem ve olay oluyor.
Çok pahalı. Yok ya.
Oluyor. Cidden hakikaten oluyor ama. Olmuyor mu?
Oluyor mu bilmiyorum.
Oluyor.
Ne oluyor?
Eleştiriler oluyor.
Yapmayın arkadaşlar. <laughs> Taksi bekliyor.
Açıklamalarınız. Şu Burak Sergen'le alakalı bir iddia var, bilmiyorum.
Hiç ben bilmem.
Kavga ettiğinize dair.
Hiç ben öyle bir şey bilmiyorum.
Yok mu öyle bir şey?
Hiç öyle şeyler ben hiç bilmem.
Ama diziden ayrılacağı falan konuşuluyor ama.
Hiç bilmiyorum. Benle ilgili soru sorsanız seller sular.
Ben bir fotoğraf alayım ya. Bir fotoğraf
Al.
Sizinle kavga ettiğine dair bir olay.
alamadım. Umut abi bir saniye.
Yok hiç öyle şeyler asla. Ne günahı bu?
Aranızda bir kırgınlık yok yani.
Hayır.
Fotoğraf alamadım.
Peki.
Umut abi fotoğraf.
<laughs> Peki teşekkür.
Esra Hanım fotoğraf alamadım lütfen.
Hadi.
Al hadi çabuk al.
Buradayız. Evet, alıyorum.
Güzel al.
Bendeyiz. Tamam.
Tamam sen de iyisin. Hadi bay bay.
Bendeyiz. Buradayız ama bana bakmadınız.
Hadi daha tamam mı?
Tamam. Teşekkürler.